Ulan ben size kaç kere dedim lan şu masa oyunlarını oynamayın demedim mi ben size? He? Ben size demedim mi? Neyse. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben ismimi söylemeyeceğim. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta dünyanın en saçma oyununu oynayacağız. Aa bir dakika takipçim. Aa takipçim de oyuna gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun amacı şu. Şişe dönüyor. Bu dönen şişeden de kim seçiliyorsa alan vuruyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bugün de ben de vuracağım. Ee, bana geldi mesela. Böyle bir oyun. <laughs> Evet. Ee, bu arada takipçimiz oyuna gelmiş. Hoş geldin. Ee, eyvah. Hiç kimseye güvenme. Ee, bu arada takipçimizin saçı falan da güzelmiş. Merhaba. Ee, chat'e bir şeyler mi yazmış? Bye bye. Spiderman. Ee, takipçimiz de burada. Merhaba. Oyuna girmiş kendisi. Şöyle bir şey var. Belki canlı konuşamayacağız ama siz göreceksiniz. Takipçim burada işte. Neyse arkadaşlar. Ee, bakın eğer silah elime geçerse ama seni direkt öldüreceğim. Anladın mı? Ve bu ara burada bir tane Spiderman adlı arkadaşımız var. Yalnız bu videomu açtım mı? Videoyu açtım mı? Dur. Yes. Evet dedim. Ee, bir dakika. E S C. Heh, tamam. Neyse. Ee, arkadaşlar şişe bu adama geçti. Onu vurma. Onu vurma. Aa, kendisi öldü. Ve bu arada silah bazen mermisi olmayabiliyor ve tetiklik yapıp sizi de öldürebiliyor. Sen öl. Evet, tetiklik yaptı ve vurmadım. Vuramadım. Kesin bana. Kesin bana. Tetiklik yaptı, aynen, mermisi yoktu. Tamam. Şanslıyım. Şu şişe bir artık bana gelse derken takipçimize geldi. Takipçim beni vurma. Evet, bazen birisine sıkmaya çalıştığınızda silah elinizde de patlayabiliyor. Ulan direkt sık. Üzgünüm. <clears throat> Eyvah. Silah sıkılmadı, sıkmadı. Şuna direkt sıkacağım. Eyvah.
Niye sıkılmıyor ya? Bir dakika. Bana geldi. Bana geldi. Ulan. Bana gelince silah işte dolduruyor. Ne demişler? Şeytan doldurur. <laughs> Kusura bakma. Sıkamadın değil mi? İnşallah bana gelir de senin şu be- muz beynini öldürürüm. <laughs> Oğlum beni Allah koruyor lan. Adam beni öldüremedi. Adam <laughs> Allah koruyor beni şu an. Yine. Oha yine. Yuh. Nasıl lan? Arkadaşlar öldüm. Sonunda öldüm yani. Sonunda öldüm. Sonunda öldüm. Ee, bir dakika. Ter misin? Bir şey söylemek ister misin? Spider-Man. Spider adam. Bir şey söylemek ister misin? Ve bu arada arkadaşlar Spider-Man arkadaş, arkadaşımıza da e, arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kendisi Kendisi evet hiçbir şey. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yani dediğim gibi az önce beni Allah korudu. Şimdi beni yine <laughs> Allah koruyacak inşallah. Aha Spider-Man adam da burada. Bu bak bu sefer seni en sona bırakacağım. Sen ölme. Niye öleceksin ki? Ulan bak. O silah. O silah. Aha patlamadı. Tamam tamam. Ee, hadi ya bana dursun bir. Bir derman adam. Bak hayır. Asla bana sıkma. Bana bir gelse direkt şuradaki adama vuracağım. Hadi ya hadi. Aga. Hayır. Hayır tamam mı? Ona vurmayacaksın. Spider-Man adama vurmayacak. Lan! Ulan bak bu şişe bana gelsin. Bana gelsin. Ulan sen. Aha! İntikamını aldım dostum. İntikamını aldım. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Evet. Winner winner. X X Raso Baba X X kazandı. Kam alındı. İntikam alındı. Yes. İntikam alındı. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Korktun mu?
Bekleyin. Ve bu arada videoya tekrardan geleceğim ama bu adamın neden kafasında bu bonk işareti var? Bilmiyorum ama sırada günün sorusu var. Hiç masa oyunu oynadınız mı? Oynadıysanız da bu oyun neydi? Yorumlara yazabilir misiniz? Ve şimdi yeniden adam patateslemeye başlayabiliriz. Arka ateş, tamam. Abi direkt bana gelsin. Direkt şu kızı öldüreceğim. Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi bakın yanlış düşünceler olabilir. Bak aha tutukluk yaptı. Tutukluk yapmadı aslında. Hiç kimseye sıkmadı. Hadi lan bana. Spider-Man'e geçti. Yes! Adamsın lan. İntikamını aldı. Yeniden bak bana asla sıkma, tamam mı? Aha! Aha! Elhamdülillah. Dediğim gibi silah elinizde de patlayabiliyor yani. Böyle şeyler olabiliyor. <sighs> Silah elimde nasıl patlayabilir? Neyse biz de takipçimizi izleyelim. Bu oyunu ben sevdim ya. Güzel bir oyun. Adam patatesliyorsun. Hadi. Eee, sık oğlum ona. Ben maç bitsin ondan sonra geleceğim. Evet geleceğim. Ulan span atma, span atma, span atma. Chat'i dolduruyor. Bir de küfür ediyor. Yarın kesinlikle banlanacak. Ee, bu arada oyunu pek yüklenmemiş. Buralar gözükmüyor. Neyse. Ulan ne oldu? Ha, adamı öldürdü, tamam. Ee, arkadaşlar yakında Robux alacağım ve Robux aldığım zaman, tabii gerçi Robux'um var da bir Robux'a daha ihtiyacım var. Ee, bir Robux'u daha aldıktan sonra kendime bir tane kıyafet almayı düşünüyorum. Desteklerinizi gösterin. Ee, yani o kıyafeti almak istiyorum. Çok güzel bir kıyafet. O yüzden please donate. Yani bana Robux verin. Aslında var dört Robux'um ama bir Robux'a daha ihtiyacım var. Neyse çok koş, çok konuş. Bunlar oynamayı bilmiyorlar. Silah çıktığı zaman insanın mesela takipçimin üstünde nasıl diyeyim yani. Bak elinde tutukluk yaptı. Tamam. Bu arada takipçimin ismi H S B S B S B V W G. Kendimi Google Asistan'ın okuyuşu gibi hissediyorum ya. Neyse maç başlasın ve geliyorum. Bir anime geldi. Animeyi direkt vuracağım. <laughs> Hehehe. E, maça başladık, o yüzden şeyde başlatacağım. E, abi videomun falan mı? Abi şu maç bir dakikada bitsin de kurt... Hayır. Hayır.
He, öldü. Ee, neydi? Geldi başkanın rozeti var. Aa. <gasps> Ulan intikamı alacağım, dur. Bekle kardeşim, bekle sen. Abi ona dönme. Hayır ya. Bana sıkacak bak, eminim. Bak şunun sıfata bak. Sıfata bak. Evet, hayır. Hayır. Ulan! Evet arkadaşlar, bugünlük de bugün daha bir videomuzun sonuna geldik. Takipçim de oyuna katıldı. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye.